Merhaba, ben Doktor Aysun Ünal. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün bana ayrılan bu bölümde size trigeminal nevralji ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Trigeminal sinir, yüzün dokunma duyusunu alan ve beyne ileten sinirdir. Üç ana dalı vardır. Alın, üst çene ve alt çeneden dokunma duyusunu alır. E, Multiple sklerozda sinirin beyin içerisinde bulunan bölümünün ya da sinir kılıfının e, demiyelinizen olaylarla birlikte hasarlanması sonrasında duyunun düzgün bir biçimde iletimi bozularak her türlü duyu ağrı şeklinde ortaya çıkar. Sinirin alması gereken duyuların anormal bir şekilde ağrı olarak algılanması olayın adı trigeminal sinir kaynaklı bu duruma trigeminal nevralji ismini vermekteyiz. E, M S tanılı bireylerin yaklaşık yüzde içinde gözlemliyoruz biz bu bulguyu. E, hatta atak olarak da görebiliyoruz. E, bu ağrı elektrik çarpar şekilde ani, şiddetli bir biçimdedir ve dokunmak, çiğnemek, yutmak, tıraş olmak, makyaj yapmak gibi birçok duyu ile de tetiklenebilir. E, bazı hastalar rüzgardan bile etkilendiklerini, hafif bir esintinin bile ağrıyı tetiklediğini söyleyebilmektedirler. E, genellikle trigeminal nevraljiyi tek taraflı, yüzün tek yarısında görmekteyiz. Ancak nadiren iki taraflı da olabilir. Bu saplanıcı, elektrik çarpar gibi ağrı saniyeler içinde ortaya çıkar ama dakikalar, saatler, hatta gün içerisinde yüzlerce kez tekrar edebilir. Ağır ve şiddetli olduğu durumlarda da acı ve ağrı nedeniyle kişinin günlük yaşam aktiviteleri ciddi biçimde bozulabilir. E, alt ve üst çene tutulumu sıklıkla gözlenmektedir ve bu nedenle de diş ağrısıyla karışabilmektedir. E, aslında genellikle hekimler ve diş hekimleri e, bu ağrıyı bilirler ve kolaylıkla tanıyabilirler. Ancak bazen birçok kargaşa ile bir araya geldiğinde e, olay diş ilişkili sanılarak e, trigeminal nevraljisi olan bireyin çoklu diş müdahalesine e, maruz kalmasına, diş çekimlerinin olmasına neden olabilir ve hastalar karşımıza dişlerini çektirmiş olarak gelebilmektedir. E, tanıyı koyduktan sonra biz tedavide genellikle e, bozulmuş olan bir bu sinir iletisini, anormal iletiyi düzenleyecek, hissin ağrıya çevrilmesini azaltacak antiepileptik grubu dediğimiz ilaçları kullanmaktayız. Karbamazepin, gabapentin, e, pregabalin en sık tercih edilenler arasında. Ve bu ilaçların tekli ya da ikili kombinasyonlarıyla aslında yüzde yetmiş seksene yakın olguda tedavi yanıtı da alınmaktadır ve ağrı baskılanabilmektedir. Ancak nadiren ikili üçlü kombinasyonları kullanmak zorunda kalırız. Hatta bu kombinasyonlara rağmen yanıt alamadığımız olgular olur ve bunlarda da trigeminal sinir blokajları ya da cerrahi yöntemleri uygulayabilmekteyiz.
E, trigeminal nevralji e, sağlıklı bireylere göre M S'li bireylerde daha sık gözlenir. Ancak şöyle bir durum var. Trigeminal nevraljinin varlığı eşittir M S anlamına gelmez. Trigeminal nevraljiye neden olabilecek M S dışı başka faktörler de olabilir. Bu nedenle biz takip etmekte olduğumuz M S'li bireyde bile trigeminal nevralji ortaya çıkarsa yine olası diğer e, faktörleri de bir ayırt etmek için gözden geçiririz. Trigeminal nevralji tanısının e, tanınması ve bilinmesi e, az önce de söylediğim gibi gereksiz diş müdahaleleri ya da acılı gün, acılı günleri engellemek için oldukça önemli olacaktır. O nedenle öğrenilmesi ve ağrının tanınması erken tedaviyi sağlayarak kişinin günlük yaşam aktivitelerinde ağrıdan kurtularak hızla düzelmesine yol açacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyor ve sizlere ağrısız ve sağlıklı günler diliyorum. Sevgilerimle.